Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men valah emma ba'd. Ed-dersu sadisu ve seb'une min İzhâril Esrâr. İzhâru'l Esrâr kitabının yetmiş altıncı dersini okuyoruz. El Munada ve Hurufu Nidai. Yeni metinde başlık bu şekilde atmışlar. Sizinkinde yok zaten. Vel munada mebni i'rabi mahal olanlardan ikincisi, yani i'rabi mahalli olan biri mebnidi. Vel mebniyu ala nev'in mebniül asl ve mebniül aridiyyi vel evvelu erbaatun mebniül asl dörttü. Onları bitirmiştik. Ha, ve sani mebniyül aridi ala nev'in lazimun ve gayru lazimi. Ve lazimu lazimi saydı. Devam ediyor.
Odur. Vel munada yani mebni aridi gayri lazimi nedir? El munada. Munada ikinci kısım. Yani mebniül asıl vardı, mebniül aridi vardı. Mebniül aslı bitirdik, mebniül aridi lazimi vardı. Onu da bitirdik. Vel munada mebni aridi gayri lazimi munadadır. Munada harf-i nidadan dolayı mebni olmuş binası arididir. O lazimi değil, harf-i nida üstünden atarsan mu'rab olur. Munada o ki harf-i nidayla nida ediliyor. Yani harf-i nidayı başına getirmek suretiyle nida edilendir. O harf-i nida mezkur da olabilir ya Zeydu, mahzuf da olabilir, Yusuf'u arid an haza gibi. Şimdi munada nerelerde mebni, nerelerde mu'rab tefsilatına geçiyor. Diyor el vel munadel mufredu. O munada ki nedir? Mufredir. Mufred bazen tesni ceme karşı, bazen mudaf şibe mudafa karşı, bazen murekkebe karşı, bazen cümleye, kelama karşı. E, nida basındaki mufred, mudaf şibhe mudafa mukabildir. Yani vel munadel mufredu, munaday mufred, mudaf şibhe mudaf olan değil. El marifetu o ki nedir? Marifedir.
İster kable nida marife olsun, ya Zeydo gibi. İster harfe nida geldikten sonra belli birine yönlenmek suretiyle ya raculu demek gibi marife olsun, fark etmiyor. Kable nida, ba'de nida marife olması bir şey değiştirmiyor. Hakikaten munade-i mufred-i marife mebni midir? Evet. Fe innehu mebniyun ala ma yurfa'u bihi. Yani o munada, munada olmadan önce neyle merfu oluyor idi? Lefsen, takdiren, mahallen. Neyle mebni oluyor ise yine ne oluyor? Onunla mebni oluyor. Fe innehu mebniyyun ala ma yurfa'u bihi. Munadadan önce ha lefsen, ha takdiren, ha mahallen. Rafası ne ile ise munada olunca, mebni olunca binası aynı şey üzerine yapılıyor. Yani o demme lefsi veya demme takdiri ve, ve yok. O ma yurfa'u bil lefsen ev takdiren ev mahallen ne ise onun üzerine nedir? Mebnidir. Ala ma yurfa'u bihi, bihi'deki demir maya gider. O da nedir? Harekeden ibarettir. Hareke veya harften ibadettir. Tesniyelerin elifi cem'en vav'da gidiyor. Munade-i mufred-i marife mebni ala ma yurfa'u bihidir. İn lem yelhak bi ahirihi eliful istigaseti evin nudbeti. Eğer ahirine elife istigase veya elife nudbet lahık olmasa mebniyun ala ma yurfa'u bihi. Mebniyun ala ma yurfa'u bihidir. Ama eğer ahirine elife istigase veya nudbet için, yani birinin üzerine yas tutmak manasındadır. Elif-i istigase lahık olursa o zaman mebni ala ma yurfa bi olmaz. Mecbur mebni alel fetha olur. Niye? Çünkü elif makablın fethasını ister. Tabi bu şart eğer munada mufred olursa bu şart gereklidir. Musenna mecmu olursa bu şarta gerek yok. Niye? Elif-i istigase, elif-i nüdbet tesniyelere veya cemellere lahık olsa dahi Yine mebniyün alama yurfa'u bihi. Mesela Zeydani rafesi neyledir? Elifledir. Elif'in istigase veya nüdbet gelince ya Zeydana yine mebni ala eliftir. Ya Zeyduna mebni ala nedir? Vav'dur. Çünkü ne yoktur? Münafat yoktur. Seb yani elif-i istigase mebni alel elif arasında bir münafat yok. Niye? Çünkü nune tesniye, elife tesniye ile elife istigase, elife nüdbet arasına giriyor. Ya Zeydana, ya Zeyduna. Vav elif zaten ceminde bir sıkıntı yok. İki elifin ceminde de sıkıntı yok. Niye? Çünkü aralarına fasıl girmiştir. O fasıl nedir? Tesniyelerin nunudur. Bir de vela bi evvelihi lamun. Bu lam yerlere göre manası değişir. Bazen istigase için gelir. Bazen taaccüp için gelir. Bazen tehdit için gelir. Niye evveline lam-ı istigase gelmeyecek? Çünkü evveline lam-ı istigase geldiği zaman veya lam-ı taaccüp veya lam-ı tehdit ne derseniz o munada ne olur? Mecrur olur. Mecrur olur. Artık ne olmuyor? Binası kalmıyor. Mebni değil ki hatta mebnini alama yurfa bir olsun. Niye mebni değil? Çünkü bu lam aslında lam nedir? Cerredir. Lam-ı cerre isimlere hastır. Munadanın başına geldiği zaman munadanın e, mebniye olan kafe zakeye olan müşabeheti ne olmuş oluyor? Zayıf olmuş oluyor. Mebni, müşabehette, müşabehetten dolayı mebni olan munada aslına i'raba döner. Nahu ya Zeydu. Bu mufrede marife kable nida marifedir. O mebni ala demdir. Çünkü ahirinde şart yerinde, ahirinde elif yok, evvelinde lam yok. Ve ya muslimani ve ya muslimani Bu da ba'de nida, yani nida olduktan sonra ne olmuş? Munadaya mahsus olmuş, marife olmuş. Burada da bina elif üzerinedir. Ne evvelinde, ikisinin evvelinde lam yok. İkisinin Zeyd Müslümani'nin sonunda da ne yok? Elife istigase yok. Ve ya muslimune, bu da munadayı marife ba'de nidadır. Mebni ala nedir? Mebni alel vav'dur. Başında lam-ı istigase, tehdit, taaccüp yok. Sonunda elife istigase veya elife nüdbet yoktur. Meşhur olduğu gibi munade-i mufrede marife mebniyun ala ma yurfa'u bihi. Peki ve in kana mudafen ev muşabihen bihi. Munada mudaf olursa veya şibhe mudaf olursa. Şibhe mudaf ne demek? O ki mabadi ona mutasıl olmuş. Yani kendisinden sonra gelen şey, kendisine mutasıl olan şey onun tamamlayıcısıdır. Onun mamulu olabilir, naati olabilir. Yalnız naat olursa naat-ı mufred değil. Naat-ı mufred olursa durum değişir. O naat ya cümle olur ya zarf olur. Veyahut da bir şey onun üzerine ne oluyor? Matuf oluyor. Hulase müşabih bil mudaf, o ki bir şey o munada yapışmış, onun tamamındadır. Onun mamulü olabilir, onun naatı olabilir. Naat olunca ya zarftır ya cümledir veya onun üzerine bir matuf olabilir. Ev nekireten veya munade-i nekire olursa, ya recülen gibi. Bütün bu durumlarda munada mudaf olursa, müşabihi bil mudaf olursa, nekire olursa yunsabu. Ne olur? Mensup olur. Yani mef'ulu bihi olmak üzere mensup olur. Ya bir derse bu durumdaki isim munada olmadan önce de mensuptur. Yeni mensup olmuyor. Tahsil hasıl lazım gelir. Biz diyoruz mana yunsabu, yani yebka ala makana aleyhi.
Önceki nesbesi üzerine, önceki lefsen, lefsi veya takdiri veya mahalli olan nesbesi neyse onun üzerine baki kalır. Ha ya Abdullahi. Munada olmadan da nesbesi fethayledi. Munada olunca yine nesbesi fethayle. Ve ya hayren min Zeydin. Aha burada min Zeydin hayrenin tamamlayıcısıdır. Onun mamulüdür. Şibhe nedir? Mudaftır. Ya Abdullah mudafın mislidir, misalidir. Ve ya hayren min Zeydin şibhe mudafı neydir? Misalidir. Ha naat zarf veya cümle olursa matuf onların misallerini getirmedi. Peki naat mufred olursa niye onu çıkartıyoruz? Mufred olursa ya Zeyduni zarifu. Bak Zeydu şibe mudaftır. Ona bir sıfat-ı mufred gelmiş. Buna rağmen mebni ala nedir? Ala demdir. Ya Abdallahi ve ya hayren min Zeydin ve ya racülen, bu da nedir? Nekirenin misali. Ya Abdallahi mudaf, ya hayren min Zeydin şibe mudaf ve ya racülen nekire. Ve in lahika bi ahirihi, munade mufrede marifenin ahirine lahik olursa elifun, hani mebnu ala ma yurfa bihinin şartının içinde eğer ahirine ne olmazsa elife nüdbet, elife istigase lahik olmasa demiştik. Lahik olursa ne olur? Gene mebni olur ama mebni ala ma yurfa'u bihi değil ya. Buniye alel fethi, mebni alel fetha olur çünkü elif makablın fethasını ister. Nahu ya Zeyda, ha ahiri dadır, mebni alel fethadır. Bitti. Peki bir de evvelinde lame istigase veya tehdit veya taaccüp olmayacak demiştik. Ve inne ittasale bi evvelihi lamun, eğer evveline bu söylediğimiz lam-ı istigase veya taaccüp veya tehdit e, ne olursa, muttasıl olursa yecbu cerruhu, o munada mu'rab olur, mecrur olur. Niye? Çünkü bu lam-ı istigase, taaccüp, tehdit dediğimiz aslında taksis için. Onun için bu lam gelince munada mebninin şebehinden uzaklaşıyor. Ne oluyor? Mu'rab oluyor. Aslına dönüyor. Ha bu lam da nedir? Meftuhdur. Ya lezeydin gibi. Ya lezeydin.
Ya le Zeydin ne demek? Ey Zeyd yardıma gel. Ama eğer mecrur olursa ya haniye meftuh olur? Leke lamına benzetiyoruz. Ama ya li Zeydin denildiği zaman orada mustagasu lehudur. Ya lize, ya kavmu, ya falan li Zeydin, Zeyd'in yardımına gel demektir. Yalnız bu lam mecrur dedik. Bir şey bu mustagası mecrur bir lama atef edilirse orada lam artık ne olur? Mecrur olur. Niye? Çünkü mustagasu lehu mustagasu minhun arasında iltibas olmaması için ya lezeydin ya lizeydin farklı okunuyor. Ama bir şey atfedildiği zaman ya tekrar olmamış ise e, matufu aleyhisi mustagasu minhu ise mecbur matuf da mustagasu minhu olur. Matufu aleyhinin vasıtasıyla biliniyor. Nahu ya lezeydin gibi. Misal ya lezeydin. Zeyd mu'rebdir, munadadır. Başında lam esgase var, mecrur gelmiş. Vel bedelu. Herhangi bir şey munade-i mebni ala ma yurfa'u bihiye bedel olursa. Vel ma'tuful hali anil lami. Lamdan hali olan herhangi bir matuf. Hani ya le Zeydin ve li amrin. Ve li amrin değil de ve amrin olursa bu matuf. Vel bedelu vel matuful hali anil lami hukmuhu hukmul munada. Bunun hükmü munadanın neyidir? Munadanın hükmüdür. Yani o munada ki başında harf-i nida vardır. Bilfil vardır. Ya Zeydun hükmü ne ise bedelin hükmü de odur. Mesela ya raculu Zeydu. Zeyd raculun neydir? Bedelidir. Zeyd, ya Zeydu, Zeyd munadaya müstakil olsaydı ne olurdu? Mebni ala dem olurdu. O zaman Zeyd munadaya mebni ala dem olan racule bedel olunca yine mebni ala nedir? Ala demdir.
Ya Zeydu ve Amru. Ya Zeydu ve Amru. Amr Zeyd'in üzerine matuftur. Matufu aleyhi munade-i mufredi marifedir, mebni ala demdir. Harf-ı atıf matuf aleyhi üzerine olan ya yerine geçiyor. O zaman Amr'dan munade-i mufredi mustakil olsaydı durumu ne ise vav ile munade-i mufredi marife üzerine matuf olunca durumu yine aynı odur, değişmiyor. Nedir? Mebni ala damdır. Bu da bir kuraldır. Yani munada, munade-i mufredi marifenin bedeli ve matufe hali anillam. O lamın hükmü munadanın hükmüdür. Hiçbir fark yok. Hiçbir fark yok. Ne demek? Munade-i mustakil olsaydı nasıl mebni ala dem oluyordu? Munade-i marife mebni ala demme bedel matufe hali anillam olunca yine mebni ala nedir? Ala demdir. Ama lam olursa onun durumu ne oluyor? Onun durumu değişiyor. Çünkü lamli olunca munade-i mufred-i marife, yani matuf elif lamli olursa o munade-i mustakil, munade-i mustakil hükmünde değil. Niye? Çünkü ya onun üzerine gelmiyor, dahil olmuyor. İki edat-ı tarif, iki lefzi edat-ı tarifin cemi caiz değil. Yoksa ya Zeydu edat-ı tarif biri ya, biri alimiyettir, cem olmuşlar. Ama ya raculu caiz değildir. İki edat-ı tarif lefzi olsalar cemleri caiz değil. Ve hurufun nidai. Munadan'ı öğrendik. Munadanın ah, ahkamlarını öğrendik. Munadanın bedeli, matufu ne ise bunları öğrendik. Bu seferin munada nedir? O ki başında harf-i nida var. Nida harfleri nelerdir? Ve hurufun nidaiya. Biri yadır. Ve eyya, biri eyyadır. Ve heyya, biri heyyadır. Şimdi ya, ey, eyya, heyya bunlar munade-i ba'id içindirler. Ya bazıları diyorlar munade-i ba'id. Bazıları diyorlar ya amdır, eyya, heyya ba'id içindirler.
Peki eyya heyya niye ya'dan sonra hemen bu ismini getirdi? Çünkü ya, eyya, heyya. Ya eyyada da var, heyyada da vardır. Vel hemzetu. Nida harflerinden biri de hemze. Peki ya, eyya, heyya bayd için. Hemze, hemze garip içindir. Ve va biri de nida harflerinden va'dır. Yalnız bu muhtesun bir nudbeti. Nudbete hastır. Ya hem nudbete gelir, hem munadada gelir. Vav sade nudbete gelir. Nudbete hastır, mendube hastır. E biri derse mendube hasse ne işi var hurufu nida arasında musannif onu ne, ne ediyor? Zikir ediyor. Biz diyoruz mendub bazılara göre, bizim musannif da o bazı babdendir. Bazılara göre mendub munadadandır. Mendub munadadan bazılara göre, musannife göre mendub munadadan ad, edil, ad edildiği için, sayıldığı için musannif getirmiş vavu nida harfleri arasında ne etmiş? Zikir etmiş. Mebniyel aridi gayri lazimi sayıyoruz. Bir, iki. Üçüncüsü de nedir? İsmullah li nefil cinsi. La li nefi, yani la nefi cinsin ismi. O da mebnidir, arididir, gayri lazimidir. Bugün sonuna kadar okursak belki fazla olur. Burada dursun. Yarın bunu da okuyalım ta ki ezberlemede zorlanmayasınız. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyyi ve ala